Merhaba arkadaşlar. İlk iki Python dersimizi biraz hızlı geçeceğiz. Bunlarda teknik ayrıntı yok. Biraz tarihçesinden ve Python nedir ne değildir. Kabaca bunlardan bahsedeceğiz. Hızlıca geçelim. Python, Guido van Rossum tarafından 1980'lerde geliştirilmeye başlandı. Adı genellikle zannedildiği gibi Python isimli yılandan değil, Guido van Rossum'un gençlik yıllarında İngiltere'de televizyonlarda oynayan bir komedi dizisi Monty Python's Flying Circus isimli. Bu dilin adı buradan geliyor. 1.0 1990 yılında yayınlandı. Python 2 16 Ekim 2000'de, Python 3'te 3 Aralık 2008'de yayınlandı. Artık biliyorsunuz bu yıl Python 2'nin resmi desteği de sonlandırıldı. Artık sadece Python 3 var. Eğer çok özel nedenleriniz varsa elbette Python 2'yi de kurup kullanmanız mümkün. Halen son sürüm Python 3.8.2'dir. Python'un diğer dillerden farkı nedir? Öncelikle özgür ve ücretsiz. Kolay öğrenilir. Genellikle Java dilinden 3-5, C++ dilinden de 5-10 kez daha kısa kodlarla aynı programı yazmak mümkün olabiliyor. Neredeyse tüm sistemlere port edilmiştir. Bu sistemlerin hemen hemen hepsinde, işletim sistemlerinin hemen hemen hepsinde çalışır. Çok güçlü kaynaklara sahiptir, günceldir ve geniş bir topluluk desteğine sahiptir. İnternet üzerinde de çalışır. Django, Flask gibi sistemler vardır. İş bulma kolaylığı sağlar. Henüz bu cümle Türkiye için çok geçerli olmayabilir. Türkiye'de hala yeterli popülariteye sahip değil Python ama gelişmeler olumlu. Peki hangi firmalar Python kullanıyor? Büyük firmalardan bahsediyorum. Yahoo'da, Google'da, IBM, Microsoft, Facebook, NASA gibi kuruluşlar Python'u birçok işleminde kullanıyorlar.
Uygulama olarak Python'la yazılmış neler var ona bakarsak Bitbucket, BitTorrent, Blender 3D, Dropbox, Instagram, Pinterest gibi uygulamalar Python'la geliştirilmiş. Diğer dillere göre popülerliğini kıyaslarsak Mayıs 2020 itibariyle www.tiobe.com tarafından hazırlanan TIOBE Index isimli bir tabloda ilk sırada C'yi görüyoruz. %17.07 genel toplamda ağırlığı ve bir yıl öncesine göre %2.82'lik bir artış yaşamış. İkinci sırada Java var. %16.28 ile bunun artış oranı %0.28 ve Python 3. sırada %9.12 genel ağırlığı ve bir önceki yıla göre de %1.29 oranında yükselme göstermiş. Bu www.tiobe.com TIOBE Index adresine girerseniz, şöyle göstereyim de. Burada şöyle görüyorsunuz. Grafikleri var. Daha ayrıntılı diğer diller var. Onların hepsini inceleyebilirsiniz. Evet. İlk bölümü bu şekilde kapatalım. İkinci bölüme geçelim.